Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de İç Anadolu'nun çok sevilen arabaşı çorbası ve hamuru tarifiyle geldim. Önce hamurun, hamurundan başlayalım arkadaşlar. Size öncelikle şöyle bir borcamım var. Arkadaşlar bire beş yapacağız. Yani bir bardak dolusu una, ama unun böyle tepeleme dolu olması çok önemli. Bir bardak una beş bardak suyla hazırlayacağız. Ama öncelikle ilk iki bardağını şöyle açmak için öncelikle ilk iki bardağını kullanacağız. Tabii bunun ölçüsünü arkadaşlar e, çoğaltabiliriz. Yani iki bardak una on bardak su olarak da yapabilirsiniz. Şöyle iki bardak suyla pürüzsüz kalana kadar çırpıyorum. Biraz böyle pürüzleri gidince üç bardak suyumuzu ekliyoruz. Ama arkadaşlar bu arada ben böyle bir borcam, şöyle bir borcamdan iki tane yapmak istiyorum açıkçası. O yüzden bu ölçümü hemen iki katına çıkartacağım. Evet arkadaşlar, ikinci bardak unumu da ekliyorum ve buna da yine iki bardak suyla açacağım. Kalan sularını üzerine ekleyeceğim. Şöyle bir topaklanmaması için. Ben biraz hamurumu fazla yapmak istedim. İki tepsi yapmak istedim. O yüzden ölçümü iki katına çıkarttım. Burada iki bardak unum ve dört bardak suyum var şu anda arkadaşlar. Bu iki borcam için geçerli bu ölçü. Şimdi üzerine üç bardak, ilk borcam için yapmak istediğim için üç bardak, bir üç bardak da diğer için, yani altı bardak daha su ekleyeceğim. iki, beş ve son altıncı bardağım. Ve bu arada da e, hep dediğim gibi bir borcam için bir tatlı kaşığı da, ama iki, iki borcam yapacağım için ben iki tatlı kaşığı kadar tuzumu da ekliyorum. Şimdi ocağa götürüyoruz arkadaşlar. Tıpkı pudingde olduğu gibi kaynayıncaya kadar elimizi çekmeden karıştırarak pişireceğiz. Evet arkadaşlar, koyulaşmaya başladı hamurumuz. Gördüğünüz gibi kıvamı çok akıcı ve tamamen pürüzsüz bir kıvamda. Hamurumuz yaklaşık bir beş dakika kadar böyle karıştırarak pişireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Şöyle kaşığınızı şu şekilde şöyle Bir de arabaşı hamurunda arkadaşlar aslında çok da önemli olan unumuz. Eğer unumuz iyi, kaliteli bir un olursa hamur, e, hamurumuz mutlaka güzel olacaktır. Arkadaşlar hamurumuz şöyle göz göz olduktan sonra bir on dakika daha böyle karıştıra karıştıra pişirdim. Kıvam da şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle hamurumuz pişti. Şimdi tepsisine dökeceğim. Bu arada arkadaşlar hamurumuzun yapışmaması için ben şöyle dibine biraz su koydum ama size de göstermek istiyorum. Şöyle hemen birazcık su koyuyoruz. Bunu da geri lavaboya döküyorum. Dibinin ıslak kalması gerekiyor ki hamuru rahatça kalksın. Evet, hamurumuzu şöyle ince bir tabaka halinde döküyoruz. Çok da kalın olmayacak. Hemen şöyle de olduğu yerden böyle sallarsanız ve arkadaşlar yerinden hiç oynatmayın bir süre soğuyana kadar. Çünkü hamurunuz çatlayabilir. Arkadaşlar ölçümün iki borcamlık olduğunu söylemiştim. Şimdi ben iki taneye döktüm. Hamurumuz en az üç saat dinlenecek. Evet arkadaşlar, burada da bir tüm tavuğum var. Ben düdüklüde yapacağım için parçalamadım. Güzelce yıkadım. altı bardak da su koydum. Ama isterseniz siz tavuğunuzu parça parça da bölüp yapabilirsiniz. iki tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Ve bunu da haşlamaya bırakacağım ocağa. Evet, şimdi de içi için tavuğumuzu haşladık. Onun için hemen burada üç yemek kaşığı kadar unum var. Onu kavuracağım arkadaşlar. üç e, kaşık da salçam var. bir tatlı kaşığı kadar toz biberim var. bir buçuk tatlı kaşığı kadar karabiberim var. Yine bir buçuk e, tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biberim var. Ve iki tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Şimdi unumuzu kavurmakla başlayalım. Unumuzu böyle sarı, sapsarı bir un olana kadar böyle karıştıra karıştıra kavuracağız. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve sırasıyla salçamızı, altını bu arada kıstım ben. Yapma. Hemen tuzumuzu, baharatlarını da atıp çok güzel bir şekilde karıştıracağım. Evet, arabaşımız biraz baharatı seviyor.
Evet, kırmızı toz biberimizi de atıyoruz. Hemen haşlamış ve dikmiş olduğum tavuğumun içine ekleyeceğim. Evet, tavuğumuzu hemen haşlamış olduğumuz suyla buluşturuyorum. Suyumuzun içine tekrar diktiğimiz tavuklarımızı yerleştiriyorum. Sonrasında arkadaşlar içine bir litre kadar daha su ekliyorum. Çünkü bu bir düdüklüye yakın çorba olacak. Sonra daha öncesinden yapmış olduğum ve bunu da güzelce karıştırıyoruz ve yaklaşık bir saat boyunca pişiriyorum. Çorbamız güzelce pişti. Biraz da limon ekliyoruz ve servise hazır.
Çok olmaz.